Vade. Kısa vadeye çok yanaşmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü kısa vade şöyle bir savaş alanı gibi arkadaşlar. Ee, karşı tarafın size vermiş olduğu kısa vadede o short açar, siz long yüz dolar atarsın, on beş dolar kazanırsın. Yani T L'ye çevirdiğinde düşük bir kazancındır. Ama sen yüz dolarlık bir yatırım yaptın ve servetini yüzde on beş büyüttün. yüz milyon dolar yatırsaydın yüz milyon dolara göre yüzde on beş aldıklar yakmaya başladılar. Çünkü coinlerin abisi direnci kırdığına göre diğer coin. Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün E R N U S D Tether ve zıl U S D Tether coinlerini inceleyeceğiz sizlerle hep birlikte. Teknik analizleri nelerdir? Neler vaat ediyorlar? Şu anki pozisyonlardan çıkabilecek miyiz? Yükseliş yönlüler mi? Düşüş yönlüler mi? Öncelikle arkadaşlar R S I'ye baktık olduğumuzda elli iki seviyelerinde e, beklenen tepki yükselişleri geldi. on dokuz nokta elli üçlere kadar satım artmıştı ve yükseldi şu an. Piyasa hacminde ufak ufak artışlar tekrardan geliyor. Öncelikle trend çizdiğimizin doğruluğunu ya da yanlışlığını teyit etmek için birkaç video öncesinden bir şey öğrenmiştik biz. Linear Regression Plus Plus diye favorilere almıştım onu tekrar size gösterebilmek için. Arkadaşlar bu ne işe yarıyordu? Güncel olarak yani son birkaç gün içerisindeki trendleri çizip bana haber veriyordu. Şöyle düşüş trendindeyiz, böyle yükseliş trendindeyiz diye. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar dört saatlik bazda ee, trendin yukarı yönlü kırıldığını görmüş bulunmaktayız. Fark ettiğiniz gibi düşüş trendinden çıkmış. Retestini yapmış, pullback'ini de yapmışız şu an görmüş olduğunuz gibi. on bir otuz dörtlere kadar iğne atıp dört saatlik içerisinde geri düşüp tekrar yukarı yönlü gerçek bir kırılım olduğunun farkına varmışız ve R S I'de de ufak toparlanmalar gelmiş kırılımdan sonra elli seviyelerine kadar çıkmışız. Yani bu ne demek oluyor? Şöyle bir de bunun candle'ını koyalım. Candle bakalım bize ne diyor. Şöyle yukarı alalım. Üst tarafa. Candle'da da yeşil mumları yaktık arkadaşlar. Yani yeşil mumlar ne demekti? Bize bu alım sinyalleri veren bir indikatördü. Alım ya da satım üzerine ve şu an alım sinyalleri vermiş üzere dört saatlikte. Bunu günlük baza çevirecek. Zaten dört saatliğe baktığımız zaman yüzde onluk bir kar artışı verdi bile yani şimdiye kadar. Çünkü müthiş bir tepki yükseliş aldı. Bitcoin'deki elli binin üzerine atması seviyesinde yüzde on sekizlik bir artış var. Ee, geç kalınmış mı? Geç kalınmış sayılmaz arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız çünkü ee, daha öncelerde bir şeyler öğrenmiştik biz. Ne öğrenmiştik? Destek noktasından yükselip direnci bir kere kırması bizim için pozisyona giriş noktası değildi. Bir kere kıracaktı, geri dönecekti ikinci bir destek noktasına, e, tekrar yukarı yönlü kıracaktı. E, şu an bakıyorum. Sileyim şuradan tekrar daha net görelim. Zoomlayayım. Görmüş olduğunuz gibi dört saatlikte direnci bir kere kırmışız.
Kırdıktan sonra dirence kadar geri çekiliyoruz. Artık destek oluyor kırdığımız dirençler biliyorsunuz. Destek bize sağlıklı bir şekilde çalışacak mı diye. Tekrar desteğin altına düşüp tekrar direnci kırmış olduk. Destek direnç oldu. Tam tersi çalışıyorlardı biliyorsunuz. Şu an direncin üst, desteğin üstündeyiz. Fakat tekrar bir iğne attık yarı yarıya. Ee, pozisyona girilebilir ve bir mum daha beklenebilir dört saatliklerde. Tabii ki biz e, daily trader'lık yapmadığımız için orta vade, kısa vadeye çok yanaşmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü kısa vade şöyle bir savaş alanı gibi arkadaşlar. Ee, karşı tarafın size vermiş olduğu kısa vadede o short açar, siz long açarsınız ve bu savaşta bilgi sahibi değilseniz genelde biz kaybederiz. Çünkü karşı taraftaki rakibinizin iki bin işlemi varsa geçmişinde sizin elli işleminiz vardır ve elli işlem iki bin işleme her zaman kaybeder ezici bir yenilgiyle beraber. Çünkü o adamın görmüş olduğu ya da görmemiş olduğu birçok şeyi biz göremeyiz. Ne yapacağız? Biz kendimizi geliştireceğiz. Daha çok işlem yapacağız. Küçük vadelerde kazanacağız. Büyük vadelere odaklanacağız. Uzun bir süre sonra artık onlarla kısa vadede daily trader'da yapabilirsiniz. Fakat orta vade ve uzun vadede kazanmanın en basit yolu, hani millet diyor ya, alıyorsunuz ve sabrediyorsunuz. Niye bu adam sabrediyor? Çünkü bu savaşa girmiyor. Bekliyor. Bu savaşın kazananı kim olur diyor. Bekleyenler olur. Çünkü diyor eninde sonunda bu fiyat yükselir diyor. Haklı mı? Haklı. Kısa vadeye girip savaşmak yerine orta vadeye girip kenardan izlemeniz daha güzel olur. Ben de öyle yapıyorum bana sorarsanız. Kısa vadede savaşmak yerine orta vadede kafamı dinleyerek izliyorum sadece düşüşleri ve yükselişleri. Ve bir de şu var arkadaşlar. Eğer ki stop loss'larınız çalışmadı ve pozisyonlarda terste kaldıysanız psikolojik olarak sürekli girip e, bakmamanızı tavsiye ederim size. Yok şu kadar zarar ettim. Dakikada bir bakar, on dakikada bir bakar, yirmi dakikada bir bakar. Arkadaşlar siz kumarbaz değilsiniz. Yani bir gün içerisinde servetinizi on beşe katlamak, yirmiye katlamak peşinde olmamanız gerekiyor. Siz bir yatırımcıysanız emin adımlarla yavaş yavaş güvenli birikim sağlayacaksınız. Damlaya damlaya göl olur diyeceksiniz. Gölün içinde yüzeceksiniz ondan sonra. Yani şu an e, uzun lafın kısası destek ve direnç noktalarını kırmış bulunmaktayız. Şu anki destek noktasında mücadele devam ediyor. Yukarı yönlü bir hareket gelirse ikinci bir direnç noktamız benim tahminlerime göre on bir üç yüz kırk birlerden dönüşler ve yukarı yönlü kırışlar gelebilecek. Yani on iki saatlik içerisinde tekrar yukarı yönlü, aşağı yönlü şu kanal içerisinde bir hareketlenme gelebilir. Bizim için dikkate alınacak nokta şuradaki direnç noktasıdır. Candle'larda da zaten yeşil mumlar yandı, son sekiz saattir alım sinyali veriyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat teknik analiz yaptığımız zaman böyle arkadaşlar. Yani millet buna göre alım satım yapıyor. Size de bunu biz öğretmeye çalışıyoruz. R S I'da da görmüş olduğunuz gibi toparlanma yukarı yönlü geldiği için fiyatta da yukarı yönlü bir artış geliyor. Tabii ki bunun temel sebeplerinden bir tanesi nedir? Bitcoin'in elli bin doların üzerine atması kendisini. O da oradaki direnci kırdı.
E, bu coin hakkında söyleyeceklerimiz şu an için bu kadar. İlerleyen videolarda tekrar bu coinlerin devamı videosunu çekeceğiz. Bir seri şeklinde nerelere gelmişti, ne demiştik, nereler olmuş diye. Şöyle yukarı doğru çıkacak olursak görmüş olduğunuz gibi düşüş trendinden de çıkmış bir yeşil mum görüyoruz. Tekrar düşüş trendinden çıkmış olduğunu görüyoruz. Bakalım diğer coin'imize geçelim. Şimdiki coin'imiz de arkadaşlar dip seviyelerden tekrar alınabilecek bir coin'di. yirmi bir nokta yirmi ikilerden ufak bir toparlanma geldi günlük bazda. dört saatlik olarak bakacak olursak şuradan ayarlayayım sizin için. Görmüş olduğunuz gibi dört saatlikte bütün coin'ler ufak ufak yeşil yeşil ışıklar yakmaya başladılar. Çünkü coin'lerin abisi direnci kırdığına göre diğer coin'lere de para girmeye başlıyor yavaş yavaş. Daha demin yaptığımız işlemlerin aynısını bunu da yapacak olursak şöyle Linear Regression Plus'ı koyalım, Candle'ı koyalım. Yani bu gerçekten başarılı bir indikatör. Kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten videolarımızda da anlattım nasıl kullanılacağını size. Yukarı kart koyarım videoya da gidersiniz nasıl gideceğinize dair. Şimdi arkadaşlar şuradan bakacak olursak bu arkadaş daha şuradaki direnci kıramamış. Yani buradaki direnci kıramamış ne demek oluyor? Ufak bir toparlanma yaşıyor. Destek noktasından çok güzel aldı. Yani aslında sizin amacınız e, her seferinde direnci kırması ya da dirençten olması da değil. Ufak ufak şöyle bir artış görseniz yüzde altı bir kar yaparsınız. Şuradan destek noktasından dirence kadar yükseldiğini bekleseniz yüzde on dört bir kar yaparsınız. Yani yüzde altı, yüzde on dört, yüzde yirmi çok güzel karlar arkadaşlar bunlar. yüz dolar atarsın on beş dolar kazanırsın. Yani T L'ye çevirdiğinde düşük bir kazancındır. Ama sen yüz dolarlık bir yatırım yaptın ve servetini yüzde on beş büyüttün. yüz milyon dolar yatırsaydın yüz milyon dolara göre yüzde on beş alacaktın. Yani yüzdelik olarak kar ediyorsun sen. Aldığın risk ödül bazında seni tatmin ediyorsa yapacaksın. Tatmin etmiyorsa da yavaş yavaş sermayeni büyüteceksin. Aynı şeyleri bu coin içinde söyleyebiliriz. Fakat görmüş olduğunuz gibi destek ve direnç kısa vadede o kadar iyi çalışmış ki gördüğünüz gibi dört saatliklerde kırılımlar gerçekleşmiş ve çok büyük iğneler atmışız. Çok düşükten toplanabilmiş bir malzeme. Burada görmüş olduğunuz gibi sıfır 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 elli beş ile elli iki dolardan toplanmış. Toparlanma var mı? Var. Şöyle kısa vadede biz de kendi başımıza bir yükseliş trendi çizecek olursak görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş trendi içerisine girmiş bulunmakta. Tabii bu işlemlere, pozisyonlara nerelerde girilebilir demiştik. Biz garantici yatırımcıydık. Paramız bizim için değerliydi. üç dolar beş dolar demeden katlamaya bakıyorduk biz. Ne yapıyordu? Direnci çarpıyordu, çarpıyordu, çarpıyordu. Direnci bir kırıyordu. Tekrar dirence geri geliyordu. Ufak bir yukarı kırdığında pozisyona biz nerede giriyorduk? Burada girmeye başlıyorduk arkadaşlar. Takip edilebilir yakından, ufak ufak toplanabilir demiştik. Birkaç arkadaşımıza özel videolardan. Devam edilebilecek coinler diğer serilerimizde bunu da inceleyeceğiz. Yakın zamanda neler yaptığı ya da neler yapabileceğine dair. Ee, burada da Yeşil mumları tekrar görüyoruz. Bu indikatör bize al diyor. R S I de destekliyor. Dip seviyelerden dört saatlikte kırk iki seviyelerine, normal denebilecek seviyelere kadar gelmiş. E, ilerleyen vaatler, saatlerde tekrar günlerde bunu inceleyeceğiz. Günlük bazda baktığınızda zaten e, indikatörümüz al diyor. Al dediği noktadan girip sat dediği noktadan çıksaydık arkadaşlar kaç kar ediyorduk? Birkaç kere de onun örneğine bakalım. Bir yüzde elli altılık kar veriyordu. Şu an daha yüzde on altı vermiş. Bir yüzde elli altılık daha verebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bunlar. Sadece teknik analiz yapıyoruz. Neyi nasıl kullanabiliriz, neyi nasıl yorumlayabiliriz adı altında. R S I grafiği videomuzda ne demiştik biz? R S I'da ki çizdiğiniz trendlerle grafikteki fiyatların benzerliğinin farkına varacaktınız. Niye demiştik? Çünkü R S I neydi? Momentum osilatörüydü. Yani alım ve satım üzerinde, e, tavsiyeler veriyordu bize, almalı mı satmalı mı diye. Yüksek alım, yüksek satım yapılmış diyordu. Buna göre biz analiz yapıyorduk. E, şu an ufak ufak bir toparlanmalar var. Zaten, e, indikatörümüz de al demiş. Bu da değerlendirilebilecek bir coin arkadaşlar. E, iki x, üç x, beş x kısa vadede, orta vadede ucu açık A T H noktalarına bakacak olursanız ta nerelerden gelmiş günlük bazlarda. yüzde yetmiş beşlik minimum bir A T H'ı var zaten. yüzde yetmiş beş bile yeter. Fakat piyasaya para girdiği zaman yüzde yetmiş beş yeni bir A T H'de yüzde yüz elli, yüzde iki yüz olabiliyor. Bunu bilemiyoruz. Girecek paranın ve momentumun büyüklüğüne bağlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Analiz yapmamızı istediğiniz coinleri yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar o coinleri sizin birebir coinlerinizi inceleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.